Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bileklik setini tanıtacağım. Evet. Kameramızı kuralım ve başlayalım. Evet, kutumuz Rainbow'un Rainbow Lom. Bu bir bileklik markası. Şöyle göstereyim. Lastikte siz de bilirsiniz bunu, her yerde satılıyor olabilir. Küçük paketlerini kalitesiz buluyorum. Kanser yapıyorlar. Ama ben büyük paketini aldım özellikle. Bunlar kanser yapmıyor. Çünkü bunun markası değişik birazcık da daha zaten. Evet. İçinden şöyle bir adını siz getirin. Şey çıkıyor. Şimdi ben size bunları yapılışını falan öğreteceğim biraz sonra. İlk bir şöyle göstereyim. Koyuyorum. Sonra bir tane böyle tığımız çıkıyor. Arkasının ne işe yaradığını biraz sonra size göstereceğim. İçinden böyle hani bu paketlerde satılanlardan gibi ama bunun değişik bir şeyi çıkıyor. Şu arkası görüyor. Onu da biraz sonra göstereceğim. Paketini açalım isterseniz beraber. Evet. Paketini koyalım. Şöyle ne işe yaradığını zaten size göstereceğim. Şöyle. Evet. Bunu da koyuyorum. Ve içinden bir sürü tutkaçlarımız çıkıyor. Evet. Ve bir sürü lastiğimiz çıkıyor. Evet, devam edelim. Böyle bir sürü ama bir sürü lastik çıkıyor. Evet. Şimdi lastiklerimizi şöyle bırakalım biz. Bir saniye. Lastiklerimizi aynen aynen şöyle bırakalım biz lastikleri. Açalım. İlk önce lastiklerimizden hangi renk? Mor, yeşil, siyah, turuncu, sarı ve pembe, beyaz, açık pembe, bir de fosforlu pembe var. Ben size göstereceğim bir dakika. Mesela bu fosforlu pembe. Bir tane de soluk pembemiz var. Bu da soluk pembe. Bu da fosforlu gibi gözüküyor kameradan da. Bir dakika şöyle göstereyim. Bakın. Bu fosforlu, bu fosforsuz.
Evet, böyle lastiklerimiz var. Şimdi burayı şöyle bırakalım. Devam edelim. Bunun nasıl yapılışını size göstereceğim şimdi. Şunu da alayım. Bu tırnaklara ne işe yaradığını diğer şeyde göstereceğim size. Şöyle göstereyim. Evet. Hemen gösteriyorum. İki tane siyah lastik alayım sizin rahat görebilmeniz için. Siyah. Aynen aynen. Şimdi bunu şu şekilde takıyorum. Tamam mı? Sonra bir tane daha siyah alıp bunu da üstüne takıyorum. Sonra bir tane daha siyah alıp bir dakika. Şöyle. Bunu böyle takıyorum. Bu şekilde. Böyle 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 gidiyor. Bunu böyle yaparak sonra bunu alıp buraya ek yapıyorsunuz. Sonra bunu alıp buradan buraya, bunu alıp buraya, bunu alıp buraya. Böyle böyle çapraz çapraz gidiyor. Sonra karşınıza kalın bileklik çıkıyor. Bu değişik bir yapım. Normalde böyle yapmıyorlar aslında. Bu benim kendi bulduğum bir şey. Diğerini de göstereceğim. Diğerinde de yine çapraz koyuyorsunuz ama buradan alıp çapraz götürmüyorsunuz. Buradan alıp böyle götürüyorsunuz. Bunu koyalım. Şimdi devam edelim. Evet. Bunu göstereyim. Ben bunu zaten yarısına kadar yapmıştım. Şöyle. Bunun altı var. Bu nasıl bir şey? Bunun böyle altı var. Bunun altı var. Buradan yaptıkça buraya gidiyor. Buraya gidiyor. Buraya gidiyor. Çıkıyor. Yani buradan yaptıkça bakın burada da delik var. Arkadan çıkıyor. Bakın gözüktü zaten. Evet. Böyle işte. Bu da yapıcı bir şey. Bunun ne işe yaradığını arka tarafta şimdi bu alette göstereceğim. Hemen. Nereye koyuyorum? Evet. Bu arka bunu böyle hani böyle yaptınız ya. Aşağı nasıl gidiyor? Aşağısında yamuk yumuk bir şekilde gidiyor. Bunu böyle ittiriyorsunuz, iniyor. Anladınız mı? Yaptıktan sonra burasını, şurasını, burasını ittiriyorsunuz. Gidiyor aşağı. Şimdi bakalım. Evet, gözüküyor azıcık. Şöyle göstereyim. Heh, gözüküyor bakın şurada. Bir dakika.
Evet. Şimdi böyle işte. Evet böyle. Ben bunu Bubu'dan aldım. Siz de istediğiniz yerde bulabilirsiniz. Var Playdog'da falan.